Merhaba sevgili gençler, bu videomuzda değişken değiştirme yöntemiyle ikinci dereceden denklem çözümünü nasıl yapıyoruz? Ona bakacağız. Şöyle ax üzeri dört bx kare artı c eşittir sıfır denkleminde. Bu şimdi ikinci dereceden bir denklem değil, dördüncü dereceden bir denklem. Biz bunu ikinci dereceden bir denkleme çevirmek istersek bir dönüşüm yapmamız lazım. X kare yerine t yazarsam bakın ax üzeri dört ya gençler. Oradaki x üzeri dördü x karenin karesi olarak düşünün. E bu durumda ne oluyor x kare yerine t yazdığımda? Artık orası at kare olmuş oluyor bakın at kare. X kare yerine t yazıyordum. Aynı şekilde burası t oldu. Bir sabite dokunmayacağım. Ona yapacak bir şey yok. Bu denklemi elde etmiş oluyoruz. Buradan devam ediyoruz. Başka bir durum ise şu. Parantez içinde bir ifade verir. A çarpı ax artı b'nin karesi b çarpı ax artı b artı c eşittir sıfır. Burada hangisine dönüşüm uygulayacaksınız? Sıkça tekrarlayana uygulayacağınızı düşünebilirsiniz. Ax artı b'nin karesi. Burada ax artı b yerine t dersek bakın at kare bt artı c eşittir sıfır denklemini elde etmiş oluruz. Böyle bir ifadede a üzeri iki x artı a üzeri x artı b eşittir sıfır denkleminde. Şimdi x kareli bir ifade yakalamak istiyorum. İlk terimi kareli olarak yazmam lazım. O zaman orada a üzeri iki x'i şöyle düşünün. Ax'in karesi. E o zaman ne diyeceğim? Ax'e t diyeceğiz. T yazdığım anda da t kare artı t artı b eşittir sıfır denklemi gelir. Başka bir senaryo şu şekilde ax artı b bölü ax eksi b, ax eksi b bölü ax artı b. Şimdi şu iki terimde ne görüyoruz? Birbirinin tersi. Bakın bunlar birbirinin tersi. O zaman herhangi birine t deyin. Ax artı b bölü ax eksi b t dersek ters çevirdiğimde ax eksi b bölü ax artı b bir bölü t olur. Bunları da gidip şuradaki denklem değerine yazarsak ne gelir? T artı bir bölü t eşittir c. Burada payda eşitledikten sonra şu şekilde bir ikinci dereceden denklem elde etmiş olursunuz. Şöyle bir not verdik. Fx çarpı gx eşittir sıfır şeklindeki denklemleri çözerken her çarpan sıfıra eşitlenir. Aslında bildiğimiz bir şey ikinci derece denklemde. Bunu daha çok çarpanlı denklemlerde oluşturursa çarpımın sonucu sıfır olacaksa çarpanları sıfıra eşitleyip kökleri buluruz. Onu söylüyor. Bakın çarpımın sonucu sıfırsa çarpanları sıfıra eşitleriz. E üç tane olursa da aynı şey gençler. Kafanız karışmasın. Mesela üç tane oldu. Gene ne yapacağız? Fx eşittir sıfır, gx eşittir sıfır, hx eşittir sıfır diyeceğiz. Başka bir aklında olsun. Fx bölü gx yani rasyonel denklem gibi düşünebilirsiniz. Burada denklemleri çözerken pay kısmı sıfır olmalı. Payda kısmı sıfır olmamalı. Yani sıfır yapan değerleri çözüm kümesine dahil etmiyoruz. Çünkü sıfıra böldüğümüzde tanımsız olur. E bir bölümün sonucu nasıl sıfır çıkar? sıfır bölü a sıfır çıkar. Yani burada a sıfırdan farklı olmalıdır. Evet gençler, değişken değiştirme ile bu şekilde denklemleri çözebiliyoruz. Kazanım videolarımızda bunlara örnekler vereceğiz. O videolarda görüşmek üzere.